Merhaba arkadaşlar. Bugün on dört bin kupa alıyoruz. beş kupa kaldı. Kayıta başladım. Vallahi Gale Gale bende iki varmış. O aksesuarı yüz kupa yaptı beni. Sonra Surge, Frank. Bir günde üç yüz kupa kastım kısaca ya. Kasabildiğim kadar kasıyorum troll maplerde. Aa! Yani Sprout da yaptı biraz. Mike da yaptım. Mike'ı yirmi rütbe yaptım. Normalde atıcılarım en alttaydı. Bu troll mapler sağ olsun. Ah! Kupalar kupalar. Şimdi üçüncü olduk mu tamam. İlk üçe girdik mi tamam. on dört bin kupa olduk. Kutlayalım. Bir daha karakter çıkıyormuş ya. Bir daha karakter çıkıyormuş ya. Başlayalım. Ne olmuş ya? Evet. İlk altının içine girdik hadi. Üç kişi daha elenir. Elenir. Evet dönüyoruz. Allah. Ne yapıyorsunuz? Dön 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 dön. Dönmek en iyi şey. Arkadaş olmak en iyi şeydir. Evet, dönüyoruz dönüyoruz. Şimdi biz devamlı dönüyoruz şimdi burada. O bize at. Ya ne yapıyorsun? Vurma. He anladım anladım. Son dakikada anladım. Şimdi ben seni... Tamam oldu. Oldu. Tam birbirinizi yiyin. Öldürün beni. Öldürün beni. Hadi. Evet sen git. Evet sen de şöyle. Vuramadım. Gel beni öldür. Hadi. on dört bin kupa oldu. Colette çıksınlar artık. Colette ya da Nani ya da Crow. Colette, Nani, Crow. En çok istediğim bunlar. Ben buraya niye giriyorum? Oo beş olduk. Açıyoruz. Bari bir tane aksesuarını verseydin ya.